Yanlış türdeki E vitaminini aşırı tüketiyor olabilir misiniz? E vitamini oldukça ilginçtir. Çünkü bazı raporlar E vitamininin kansere neden olduğunu söylüyor. Ayrıca kalp damar hasarına neden olduğu da iddia ediliyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Bu konuyu konuşacağız ve kafa karışıklığını gidereceğim. Böylece her şey netleşecek. 1964 yılında başka bir E vitamini bileşiği keşfedildi. E vitamini tek bir bileşikten oluşmaz. Aslında iki farklı grupta yer alan birçok bileşenden oluşur. Burada tokoferoller ile tokotrienolleri antioksidan etkileri ve güçleri açısından karşılaştıracağız. Kesinlikle tokotrienoller çok daha güçlüdür. Diyelim ki E vitamini kompleksinin tek bir bileşeni olan alfa tokoferolü alıyorsunuz. Bunu sentetik veya doğal olarak tüketiyor olabilirsiniz. Bu durumda prooksidan bir etkiye sahip olacak ve vücuda daha fazla zarar verecektir. İşte bu yüzden E vitamini hakkında çelişkili araştırma sonuçları görebilirsiniz. Örneğin bir araştırma E vitamininin zarar verdiğini gösterirken başka bir araştırma tam tersine faydalı olduğunu gösterebilir. Ancak burada büyük resmi göremezsiniz. Çünkü doğada antioksidanlar hiçbir zaman tek başlarına bulunmaz. Şimdi tokotrienoller hakkında biraz daha konuşalım çünkü bu konu sizin için yeni olabilir. Ben tokotrienolleri gerçekten çok seviyorum çünkü antikanser etkisi olduğu biliniyor. Ayrıca çok güçlü bir anti-enflamatuardır. Hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda tokotrienollerin yaşam süresini %19 oranında artırdığı bulundu. Bazıları bunu insanlara da uyarlayabilir, muhtemelen antioksidan etkisi nedeniyle. Bu bileşik, oksidasyona karşı hücreleri korumada oldukça güçlüdür. Bu bizi tokotrienollerin en önemli etkilerinden biri olan sinir sistemi korumasına getiriyor. Diyelim ki bir kişi felç geçirdi ve hızlı bir iyileşme sürecine ihtiyacı var. Bu durumda çözüm tokoferoller olabilir. Beyindeki nöronları oksidatif hasara karşı kesinlikle korur. Her türlü nörodejeneratif hastalık için oldukça faydalıdır. Bunlara Parkinson, Alzheimer ve demans da dahildir. Tokoferoller, statin ilaçlarına benzer bir etkiye sahiptir. Özellikle oksidatif LDL üzerinde ki bu damar içi iltihaplanmanın ana nedenlerinden biridir. Bir çalışmada sadece 6 ay içinde aterosklerotik lezyonları büyük ölçüde azalttığı gözlemlenmiştir. Ve 18 ayın sonunda bu lezyonlar neredeyse tamamen kaybolmuştur. E vitamini ile ilgili en büyük faydalardan biri damar sağlığıdır. Kalbe kan akışını sağlayan damarlar ve tokoferollerin kalp kası üzerindeki olumlu etkileri oldukça önemlidir. İnsanlar bazen tıkalı damarlar yüzünden değil, kalp kasının oksijen eksikliği nedeniyle kasılması yüzünden kalp krizi geçirirler. Eğer kas yeterince oksijen alamazsa kasılır ve bu da kalp krizine neden olabilir.
Buna bir de yoğun egzersiz eklenirse ortaya çıkan oksidatif stres seviyesi inanılmaz derecede artar. Bence egzersiz sonrası tokoferol takviyesi almak faydalı olur. Tokoferoller oksijen taşıma kapasitesini artırabilir. Eğer antrenman sonrası tokoferol alırlarsa iyileşme süreçlerinde büyük bir ilerleme kaydederler. Yüksek rakımda antrenman yapan birçok sporcu ve hatta dağcılık yapanlar E vitamini takviyesi alır çünkü yüksek rakımlarda kesinlikle daha fazla oksidatif stres oluşur. Ben şahsen tokoferol almazdım. Bunun yerine tokoferollerin daha güçlü formu olan tokotrienol alırdım. Bunu küçük dozlar halinde alıp gün içine yayarak tüketmek daha faydalı olur. Yaşa bağlı bilişsel gerileme yaşayan herkes iyi bir tokotrienol takviyesi kullanmalıdır. Ayrıca tokotrienollerin radyasyondan kaynaklanan bazı hasarları tersine çevirmeye yardımcı olabileceğine dair ilginç veriler bulunmaktadır. Hatta askeri araştırmalar da bu konu üzerinde çalışıyor çünkü fareler üzerinde yapılan çalışmalarda ölümcül dozda radyasyonun bile tokotrienoller ile hafifletilebileceği bulundu. Tokotrienoller yara dokusu oluşumuna karşı da oldukça güçlü bir koruma sağlar. Örneğin, karaciğerinizde iltihap varsa ve tokotrienoller alırsanız bunun siroza dönüşmesini önleyebilir veya ilerlemesini yavaşlatabilirsiniz. Peki ya tokoferoller? Bunları hiç almamız gerekir mi? Belirli durumlar için daha iyi mi çalışırlar? Tokoferol almanın birkaç avantajı vardır. Birinci avantaj, yaygın bulunabilirliktir. Tokoferol birçok farklı besinde bulunur. Klorofil içeren yeşil sebzeler, tohumlar ve kuru yemişler tokoferol açısından zengindir. Ayrıca zeytin ve zeytinyağı da tokoferol içerir. Tokoferoller hakkında antioksidan olarak nasıl çalıştıklarına dair çok daha fazla araştırma bulunmaktadır. Tokoferoller, hücre zarlarını oksidatif strese karşı genel olarak korumak için iyidir. Ancak tokotrienoller çok daha güçlüdür. Tokotrienoller oldukça pahalıdır. Tokoferolleri birçok farklı besinden alabilirsiniz ve ulaşılması oldukça kolaydır. Ancak tokotrienolleri doğal yollarla almak daha zordur. Anetto adında bir kaynak vardır ancak pek çok insan bunu tüketmez. Bu yüzden takviye olarak alınması gerekir. Muhtemelen tokotrienollerin en büyük kaynağı palmiye yağıdır. Ancak burada rafine edilmiş versiyonundan bahsetmiyorum, kırmızı palmiye yağı veya rafine edilmemiş palmiye yağı bulabilirsiniz. Tokotrienoller açısından oldukça zengindir. Ayrıca iyi bir tokoferol kaynağıdır. Yaklaşık %70 tokotrienol ve %30 tokoferol içerir. Bazı veriler, tokotrienol ve tokoferolü birlikte aldığınızda birbirleriyle rekabet edebileceğini öne sürüyor. Bunun doğru olup olmadığını bilmiyorum. Bence zamanla tokotrienoller hakkında çok daha ilginç keşifler yapacağız. Çünkü bu konuda daha fazla araştırma yapılıyor. Özellikle arterleri açmaya yardımcı olma konusunda yoğun araştırmalar var. Ayrıca doğada E vitamini tek başına çalışmaz, bunu bilmelisiniz. C vitamini ile birlikte çalışır. Diğer besinlerle sinerji içinde çalışır.
Bu antioksidanlar vücutta tekrar tekrar geri dönüştürülür. Örneğin, E vitaminine çok fazla odaklanıyorsunuz ancak C vitamini eksikliğiniz vardır. Bu durumda vücutta bir sorun yaratabilirsiniz. Çünkü bu iki vitamin birbirini destekleyerek yeniler. Biliyorum, bazen insanlar hangi markayı öneriyorsunuz diye soruyor. Önerdiğim belirli bir marka yok. Yüksek kaliteli bir tokotrienol karışımı kullanıyorum. Genellikle antrenmandan hemen sonra alıyorum ve kesinlikle farkı hissediyorum. Çoğu insan vitamin aldığında hemen bir fark hissetmez çünkü bu bileşikler vücutta daha derin seviyelerde çalışır. Bu yüzden beslenme konusunda daha iyi bilgi sahibi olmak, hangi besinleri almanız veya almamanız gerektiğini anlamanıza yardımcı olur. Bu seçimleri kendi sağlık zayıflıklarınıza veya çözmek istediğiniz problemlere göre yapmalısınız. Benim vücudumda enflamasyona yatkın genler var ve bunu her zaman kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Pekala, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.